Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere turuncu bir sebze olan balkabağından bahsetmek istiyorum. Tam da mevsimiyken balkabağını tabii ki tatlılarda kullanıyoruz ama sebze yemeklerinde, çorbalarda, salatalarımızda, yani kullandığımız ve tükettiğimiz her türlü besinde balkabağını kullanmakta fayda var. Balkabağı gerçekten çok sağlıklı. Turuncu renginden dolayı da hemen şu dikkatimizi çekmeli. A vitamini çok yüksek. Çünkü turuncu renkte meyve ve sebzelerde A vitamini gerçekten çok yüksek miktarda bulunmakta. A vitamini deyince aklımıza ilk gelen şey de bağışıklık sistemi olmalı. Tam da mevsim değişikliği yaşarken böyle grip, nezle, hastalıklar daha sık görülürken işte balkabağı bizi bu hastalıklara karşı koruyor. İçerisindeki hem A vitamini hem de C vitamininden dolayı gerçekten hastalıklara karşı koruyucu bir etkisi bulunmakta. Aynı zamanda içerisinde E vitamini var. Yani deri sağlığında, hücre yenilenmesinde çok etkili ve içerisindeki antioksidanlardan dolayı da kansere karşı koruyucu etkisi bulunmakta. Balkabağında aynı zamanda yüksek miktarda posa yani lif bulunmakta ki özellikle kabızlık şikayeti olan kişiler için de çok kurtarıcı bir sebze olabilir. Çorbalarınızda kullanabilirsiniz, sebze yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Örneğin tavuk veya et gibi yaptığınız yemeklerde, fırın yemeklerinde aynı patatesi koyduğunuz gibi de balkabağını her türlü yemeğe koyabilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Bebeklerinize verebilirsiniz ki ek besine başladığımızda ilk 6 aydan sonra biz balkabağını çok rahat ve sıklıkla kullanabiliyoruz. Çünkü sindirimi gerçekten çok kolay. Bebeklere verdiğimiz gibi çocuklara verebiliriz, yaşlılar tüketebilir. Aslında 7'den 70'e hepimizin balkabağını düzenli olarak tüketmekte fayda var. Balkabağı deyince aklımıza hemen direkt balkabağı tatlısı gelmemeli. Çünkü tabii balkabağı tatlısı çok şekerle yapılan ve şekerli bir tatlı. Bu yüzden işte bütün yemeklere koymak gerçekten sağlık açısından çok daha etkili. Tatlı yaparken içerisine şeker koymadan ve tarçınla bu tatlıyı yapabilirsiniz. Hatta ben o balkabağı tatlısını bol tarçınla yaptıktan sonra blenderdan geçiriyorum ve böyle kuplara koyuyorum. Yani kaşıkla tüketiyoruz. Gerçekten çok keyifli oluyor. Yine misafirlerinizde de bu şekilde şekersiz yaptığınızda balkabağından kuplar ikram edebilirsiniz. Potasyum içeriği yüksek olan balkabağı aynı zamanda hipertansiyon hastalıklarına karşı da koruyucu. Düzenli olarak siz de sağlığınız için ve tabii ki keyif veren bir sebze olduğu için de balkabağı tüketmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.